Bismillah, Allah Allah diyelim. Hak'tan bize ulaştığına inandığımız çeralar sonsuza kadar kılavuzumuz olsun, yolumuzu aydınlatan ışığımız olsun. Yaradan'ın nuru aşkına ya Allah, ya Allah, ya Allah. Peygamberlerin nuru aşkına ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Velayetin nuru aşkına ya Ali, ya Ali, ya Ali. Yansın yakılsın çeramız on iki imamların aşkına. Yansın yakılsın çeramız bugün anacağımız İmam Bakır aşkına. Yansın yakılsın çeramız bugüne kadar aramızdan ayrılan tüm sevdiklerimizin aşkına. Yansın yakılsın çeramız üçlerin, beşlerin, yedilerin, on iki imamların, on dört masumu pakların, on yedi kemerbestlerin, kırkların aşkına. Yansın yakılsın çeramız erenlerin, evliyaların, nebilerin, velilerin aşkına. Yansın yakılsın çeramız Ceddim Kureyş Babanın, Munzur Babanın, Ana Fatma'nın, Goli Çötiğin aşkına. Yansın yakılsın çeramız saydığımız sayamadığımız tüm veliler, nebiler, ocaklar aşkına. Yansın yakılsın çeramız dünyada kardeşliğin, barışın aşkına. Yansın yakılsın çeramız Pir Hünkâr Hacı Bektaş Veli aşkına diyelim. Gerçek erenler demine hü diyelim. Hü, ya Allah, ya Muhammed, ya Allah. Sana geldim Can Hüseyin, merhaba, merhaba, merhaba ey yar merhaba. Bu lokmalarımız, yapılan emeklerin tüm hepsi hak katında kabul ve makbul olsun.
Allah Allah.
Her ne niyetle yapılmışsa, her ne dilekle yapılmışsa, dilde dilekleri, gönülde muratları kabul olsun.
Allah Allah.
Üçlerin, beşlerin, yedilerin, on iki imamların, on dört masumu pakların, on yedi kemerbestlerin, kırkların katarı didarı üzerimizde hazır ve nazır olsun.
Allah Allah.
Bu lokmadan yiyenlerin dilekleri makbul, lokmasından nasiplenenlerin sağlıklarına gitsin, carlarına gitsin. Hak Muhammed Ali bizleri bu yoldan ayırmasın. on iki imamlar yolundan, Hak Muhammed Ali yolundan ayırmasın. Birlik, beraberlik içerisinde kardeşçe lokmalarımızı her zaman paylaşmayı bize nasip eylesin.
Allah Allah.
Ceddim Kureyş Baba'nın, Düzgün Baba'nın, Mansur Baba'nın, Ana Fatma'nın, Goli Çetik'in aşkına bizleri bu yolda darda, zorda bırakmasın.
Allah Allah.
Ya Hak, ya Muhammed, ya Ali.
Allah.
Bu yola talip ol bağlandın ise, peyik sofulara beyan eylesin. Bu yola bağlanıp bağlandın ise, peyik sofulara beyan eylesin. Hakikat aşkıyla dağlandın ise, git kendi pirine derman eylesin. Hak'tan bize ulaştığına inandığımız bu lokmalarımız hak katında kabul olsun.
Allah Allah.
Her kim ne niyetle yaptıysa dilekleri, istekleri, duaları kabul olsun. Yiyene helal, yedirene delil olsun.
Allah Allah.
Bir lokması hepimize şifa olsun.
Allah Allah. Allah Allah.
Üçlerin, beşlerin, yedilerin, on iki imamların, on dört masum pakların, on yedi kemer, on yedi kemerbestlerin, kırkların katarına, didarına hepimizi nail etsin.
Allah Allah.
Ocakların, cetlerin, evliyaların, velilerin, nebilerin gölgeleri üzerimizde olsun.
Allah Allah.
Bozatlı Hızır, darda zorda olan herkesin yardımına koşsun. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Allah Allah. Allah kabul etsin.
Müsahibini al durasında dara, dört başın mamur et olma mudara. Müsahibini al durasında dara, dört başın mamur et olma mudara. Müminler fakir değil fukara, bu hakkın cemine cerrah eylesin. Şah Allah Allah diye.
Allah Allah.
Hak'tan bize ulaştığına inandığımız bu çeralar sonsuza kadar kılavuzumuz olsun, yolumuzu aydınlatan ışığımız olsun.
Allah Allah.
Kolsuz gıybetsiz evine varanın başına, yastığına başını koyanın dilde dilekleri, gönülde muratları kabul olsun. Evlat isteyene evlat, bereket isteyene bereket, borçlarına hida isteyene borçlarına hida versin. Hepinizi sağlık içerisinde gelecek nesillere taşımayı nasip eylesin.
Allah Allah.
Evlat acısı göstermeden, ele ayağa düşmeden hakka teslimiyete nasip eylesin.
Allah Allah. Allah Allah.
Yaradan'ın nuru aşkına yaktık. Sır ola Allah, sır ola Muhammed, sır ola Ali diyelim. Gerçek erenlerin demine hü diyelim hü. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Allah kabul etsin. Eyvallah.
Eyvallah canlar. Buyurun.